Merhaba sevgili gençler. Aşağıda çizelgede X, Y, Z maddelerin erime ve kaynama noktaları verilmiştir. Bu maddelerin sıvıları kullanılarak yapılan termometreler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Sıvılı termometreler kullanılan sıvının erime noktasının altındaki sıcaklıkları ve kaynama noktasının üzerindeki sıcaklıkları ölçemez. Aradaki değerleri ancak ölçebilir. Eksi 65'miş erime noktası X maddesinin, kaynama noktası ise 115. Önce sıfıra gelecek, sonra sıfırdan 115'e gelecek. Farkın 180 derece olduğunu görüyoruz. Y maddesi için 210 olacak. Z maddesi için ise aradaki fark 170 santigrat derece olacak. Buna göre bakın, X maddesi kullanılan termometre ile ölçülebilen sıcaklık aralığı en azdır demiş. Hayır, en az olan Z olduğu için bu yanlış. Y maddesi kullanılan termometre ile ölçülebilecek sıcaklık aralığı en fazladır diyor. Bu doğru, 210 santigrat derece ile. Z maddesi kullanılan termometre ile 20 santigrat derece sıcaklık değerleri ölçülemez diyor. Evet, erime noktasının altındaki sıcaklık değerleri ölçülemez dedik. Cevap D seçeneğidir.